Kanal D ekranlarının ilgiyle takip edilen BKM yapımı dizisi Annem Ankara, 4. bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitledi. Yaşanmış bir hayat hikayesinden uyarlanan bu dizi, her hafta derin bir aile dramını ve çarpıcı olayları gözler önüne seriyor. İşte 4. bölümde yaşananlar. Hasan ve babası karşı karşıya. Hasan'ın babasıyla yüzleşmesi, geçmişin derin yaralarını tekrar gün yüzüne çıkardı. Hasan, ailesiyle bağlarını yeniden kurmaya çalışırken, bu süreçte kendi içinde bir iç hesaplaşma yaşadı. Nazan ve Zuhal'in çatışması. Nazan, Hasan ve Zuhal'i birlikte görünce adeta çılgına döndü. Zuhal'in çocuklarına sahip çıkması ve Hasan'ı desteklemesi, Nazan'ı daha da hırçınlaştırdı. Nazan'ın abisinin Zuhal ve Hasan üzerindeki planları ise tehlikeli bir hal aldı. Suphi'nin fedakarlığı. Zuhal'in rahmetli teyzesinin oğlu Suphi, Zuhal ve çocukların yanında güçlü bir destekçi olarak belirdi. Suphi, yeğenlerinin intikamını almak için karşısına çıkan engelleri tek tek aşarken, Zuhal'in hayatında yeni bir dönemeç oldu. Nikah masasında şok. Nazan, Hasan'la evlenme hayalini gerçekleştirebilmek için her yolu denedi. Ancak Hasan'ın kararsızlığı, olayların kontrolden çıkmasına neden oldu. Zuhal'in ekmek bayine giden Nazan, elindeki silahı Hasan'a doğrultarak herkesi dehşete düşürdü. Final sahnesinde gerilim doruğa ulaştı. Hasan mı, Zuhal mi vurulacak? Yeni bölümde neler olacak? Bölüm fragmanında Hasan'ın başına gelenlerin Zuhal'i nasıl etkileyeceği ve Nazan'ın yeni planlarının neler olacağı merak konusu. Zuhal, çocukları ve Hasan için mücadele ederken, Hasan'ın ailesi de olaylara dahil olacak gibi görünüyor. Dizinin konusu ve yayın bilgileri. Annem Ankara, yaşanmış bir hayat hikayesini derin bir aile dramıyla harmanlayarak ekrana taşıyor. Her çarşamba akşamı Kanal D'de izleyiciyle buluşan dizi, güçlü kadrosu ve etkileyici senaryosuyla dikkat çekiyor. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün başrollerini paylaştığı dizinin 5. bölümü büyük bir heyecanla bekleniyor. Annem Ankara'nın yeni bölüm fragmanını ve son bölümü izlemek için Kanal D'nin resmi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz.